Dijital dönüşüm. Özellikle son dönemlerde pandemi sonrasında bunu çok duyar oldunuz. Türkiye'de çalıştığım şirketimde ilk önce Paperless Office diye yola çıkmıştık. Ve arkadaşlarım şiddetle karşı çıkmışlardı. Çünkü kağıt olmadan, kağıda yazmadan, çizmeden nasıl iş yapacağız şeklinde. Tabii ısrarcı olduk. Biraz sert giriştik de diyebilirim. Paperless Office'i galiba Türkiye'de ilk kez başardık. Arkasından asıl hedefimiz sanal ofisti. Yani insanların özellikle sahada çalışan front office dediğimiz arkadaşlarımızın şirkete gelmemelerini sağlamaktı. Hele İstanbul şartlarında. İki saat gel, iki saat git. Yani müşteriden çalınan zamanlar bunlar. En sevdiğimiz insanlardan, eşimizden, dostumuzdan çaldığımız zamanlar bunlar. Ama artık paperless'ı başardıktan sonra sanal ofise geçmek nispeten kolay olacaktı. Onu da yaptık. Satranç, dart, televizyon gibi sanki Starbucks vari yaşamı önceden öngörmüş gibi olduk. Ne zamandı bütün bunlar biliyor musunuz? iki bin yılının Ağustos'u. Dostlarım, yirmi küsur yıldan bahsediyoruz. Dünyanın bir başka yerinden değil, İstanbul'dan bahsediyoruz. Ve bunu yapan gençlerin de tamamının bu toprakların gençleri olmasından bahsediyoruz. Dolayısıyla değişimi başarmak her dönemde mecburuz. Çağımızdaki ismi de dijitalleşme. Kaçış yok. Sürdürülebilirliğin belki de anahtarlarından bir tanesi dijitalleşme. Eğer şirketler dijitalleşmeyi başaramazlar ise çok hızlı bir şekilde rakipleri tarafından alt edilecekler. Bu kaçınılmaz. Hayatta kalmak, hatta vazgeçtim, karlılığı arttırmak, ciroyu arttırmak, coğrafi bölgeleri arttırmak, ürün yelpazesini genişletmek, müşteri yelpazesini genişletmenin yolu artık çağımızda dijitalleşmeden geçiyor. Peki nedir dijitalleşme diye baktığımızda üç aşamalı dijitalleşmeden bahsedebiliyoruz. Bunların bir tanesi digitization. Yani analog ölçtüğümüz her şeyi artık dijital bir sıfır şeklinde ölçmeye çalışmak. Ama bunu büyük oranda şirketlerimiz zaten yaptı veya da yapmakta. İkincisi digitalization, yani e, proseslerimizi ve organizasyon yapılarımızı dijital dünyaya uygun hale getirmek. Ne bileyim, satın alma süreçlerinin tamamını dijitalize yapmak. Yani maili, faksı, e, ortadan, telefonu ortadan kaldırmak gibi. Üçüncü ve asıl aşama ise digital transformation dediğimiz dijital dönüşüm. Yani girişteki güvenlik görevlisinden yönetim kurulu başkanının monitörüne kadar olan bütün süreci bu bottom up veyahut da yukarıdan aşağıya, aşağıdan yukarıya dijitalleştirmekten bahsediyor olacağız. Bugün iş yapış biçimlerimizde bize en çok acıyı çektiren, bottleneck dediğimiz, bir türlü çözemediğimiz, bir türlü üstesinden gelemediğimiz, hep akşamları uykumuzu kaçıran bir yığın proseslerimiz var değil mi şirketlerimizde? İşte bunların çözümlerini artık dijital yöntemlerle yapmak zorunda kalacağız. Şansımıza ve avantajımıza teknolojilerin tamamı mevcut. Bugünün ihtiyaçlarını karşılayacak şekilde tamamı mevcut ve zannettiğiniz kadar pahalı değil. Tam tersine. Bugün Bir el büyüklüğünde Arduino dediğimiz bir elektronik kart, İçinde işlemcisi var, inputları, outputları, şunları bunları var. Basit bir robot yapmak için bütün elektronik üzerinde ve çakması beş dolar. Dostlarım, bu hiç böyle olmadı. Teknoloji geçmişte olmadığı kadar ucuza ve hızlı bir şekilde ulaşılabilir hale geldiğine göre kendi işletmelerimizde bu imkanları kullanmamamız sonumuz olacak. Gelin başlayalım.